Ah, hoş geldiniz küçük dostlarım. Ben Tembel Hikayeci. Şimdi sizlere sıcacık battaniyenize sarılıp dinleyebileceğiniz güzel bir hikaye anlatacağım. Hazır mısınız? Gözlerinizi yavaşça kapatın ve kendinizi büyülü bir ormanda hayal edin. İşte masalımız başlıyor. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda berrak bir göl ve çevresindeki yemyeşil ormanda birçok hayvan dostça yaşarmış. Bu ormanda herkesin bir görevi varmış. Tavşanlar hızlı koşarak ormanı keşfeder, sincaplar yiyecek toplar, baykuşlar gece nöbet tutar, kunduzlar ise baraj inşa etme ustalarıymış. Kunduzların en çalışkanı olan Usta Kunduz, yaklaşan yağmurlar için gölde sağlam bir baraj yapmaya karar vermiş. O, her gün sabırla çalışır, dalları dikkatlice yontar ve barajına taşırmış. Ama ormanda herkes onun kadar sabırlı değilmiş. Sabırsız ördek gölde yüzmeyi ve eğlenmeyi çok severmiş. Ama baraj yapmaya hiç vakit ayırmaz, neden çalışayım ki? Sular her zaman burada olacak, dermiş. Bir gün gökyüzünü kara bulutlar kaplamış ve sağanak yağmur başlamış. Göl taşmaya başlayınca sabırsız ördek endişelenmiş. Tam o sırada Usta Kunduz'un inşa ettiği baraj sayesinde suyun taşması engellenmiş. Ama sabırsız ördekin yuvası sel sularına kapılmış. Usta Kunduz ona yardım etmiş ve güvenli bir yer bulmasını sağlamış. Sabırsız ördek utanç içinde başını öne eğmiş. O günden sonra dersini almış ve başkalarına güvenmek yerine kendisi de çalışmaya başlamış. Ama asıl macera burada bitmemiş. Sabırsız ördek artık nasıl çalışkan olunacağını öğrenmek istemiş ve Usta Kunduz'dan yardım istemiş. Kunduz ona sabırla nasıl dalları birleştireceğini, nasıl küçük bir yuva inşa edeceğini öğretmiş. İlk başta zorlanmış ama zamanla ustalaşmaya başlamış. Birkaç ay sonra sabırsız ördek artık sabırlı ve çalışkan bir ördek olmuş. Yeni yuvasını kendi emeğiyle yapmış ve her gün su kenarında mutlu bir şekilde çalışmış. Artık o da ormanda herkes gibi bir katkıda bulunmanın ne kadar önemli olduğunu anlamış. Ve böylece herkes emeğin, sabrın ve dostluğun önemini öğrenmiş. Gökten üç elma düşmüş. Biri çalışkan olanlara, biri sabırlı olanlara, biri de masalı dinleyen minik dostlarımıza. Şimdi gözlerinizi iyice kapatın, rahatlayın ve güzel rüyalara dalın. Tatlı rüyalar, küçük dostlarım.